Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir konseptle geldim. Ee, bugün kızlarım sizlere kuru domates mezesi hazırlayacaklar. MasterChef eşliğinde ben onların şefliğini yapacağım. Kızlarım hazırlayacak. yirmi dakika süre vereceğim. Bu sürenin sonunda tadım yapacağım ve ona göre karar vereceğim. Hangisi birinci ve ikinci olacağını ilan edeceğim. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Şöyle bir kase kadar kuru domates, yoğurdumuz var, tuzumuz var, sarımsağımız ve cevizimiz var. İsterseler üzerine şöyle güzel biberli yağlı bir sos da yapabilirler. İsteğe ve arzuya kalmış bir şey. Ve yirmi dakika süremiz başlayacak. Önce ellerimizi yıkamakla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kızlar ellerini yıkadılar, önlüklerini taktılar. yirmi dakika süremizi başlatıyorum. Kızlar planlı projeli çalışın. Süreniz yirmi dakika. Kontrollü yapın. Evet, domatesleriniz haşlanacak, ona göre.
Şef önüme geçiyor.
Yanlış, yanlış bir şey yapıyorsunuz Hatice Hanım. Biraz sonra o e, kase
Şef var ya.
sizi uyarmak zorundayım lütfen. Siz birer mas master şefi yetiştirmeye çalışıyorum burada.
Şef tahta.
Bir şef olacaksınız lütfen.
Ay.
Bayanlar.
Birinci benim şef, ikinci kim?
Bunu, bunları bilmeniz lazım.
Hayır. Birinci benim şef.
Bilemiyorum.
Ay çok zor.
Suyun kaynaması benim için birazcık sıkıntılı olacak. Onun için altını full açtım.
Evet.
Hatice Hanım yaktı.
Aa.
Evet. Neyse, böyle kazalar olabilir.
Şef, bilmeyenleri niye mutfağa alıyorsunuz?
Ya şef ya.
Ya öğrenmeniz lazım ikiniz.
Bir dakika şef.
Şef sonunda Hatice havanı bırakabildi ama iş işten geçmişti artık. Ben bununla maalesef yaptım.
Anladım.
Tabii sarımsak ölçümü de iyi ayarlamam gerekiyor. Üç tane vardı ama ben hepsini kullanmayı düşünmüyorum.
Evet. Çok fazla kullanmayın. Yani
İsraf etmiyorum.
kullandığınız malzemeleri boşa vermeyin. Eğer fazlaysa bir kenara koyun, dolapta koyalım.
Yes şef.
İhtiyacımız olduğu zaman tekrar kullanırız. Şu anda ne yapıyorsunuz bayanlar?
Ben şu anda cevizimi, sarımsağımı ve yoğurdumu harmanlıyorum. Çünkü birazdan içerisine domatesimi doğrayacağım. Ee, tuzuna bakacağım ve yağımı yapmaya geçeceğim. Çünkü aynı tavayla, şefimiz bize başka tava vermedi. <laughs> Aynı tavayla yağ yapacağız. <laughs> Yes şef.
Hadi bakalım. Hatice Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Ben de şu anda yoğurdumla cevizimi
Şef tadım kaşığını burada bir şeyler yaptı o.
yapmadım şef. Şef yoğurt aldım ama hiç ağzıma <laughs> değdirmemiştim.
Bilmiyorum.
Şef.
Dikkatli olun. Bak, diskalifiye
Vallahi öyle şef.
Şef az önce domatesi karıştırdı o kaşıkla şef
ederim.
Mm-mm.
ya.
Buydu şef o kaşık.
Dikkat edin lütfen.
Şef ben kabul etmiyorum.
Tamam, görüntülere bakarız şef.
Temizlik kurallarına lütfen dikkat edin.
Vara gidilsin lütfen şef.
Tamam, e, kamera kayıtlarına tekrar bakalım ona göre. E, bir taraftan mezemizi yaparken ortalığı da toplayın, temiz tutun.
Yes şef.
Evet şef.
Her yeri birbirine katmayın. Aldığınızı aldığınız yere koyun. Mezenizi hazırladıktan sonra
Ee, özür dilerim, Hatice'nin kasesini kullanmışım. Ona bir kase verebilir miyiz şef?
Şef böyle olmaz.
tabii ki
Özür dilerim, fark etmedim ama bu bir hata değil. Sonuçta kötü bir şey yapmadım.
Resmen benim kasemi kullanıyor.
tabii ki vereyim.
Sağ olun şef. Şu anda ben de hemen kapatıyorum.
Ee, verin. Güzel bir sunum hazırlayın. Kabul etmem.
Şef şimdi işlem bitti, hemen doğramaya geçiyorum.
Hatice Hanım, neyi fazlaya koymuşsunuz? Sanki tadında bir sorun var gibi.
Yüzü çok ekşidi. Şef bilmiyorum.
Evet. Sanki bir şeyi fazlaya kaçırmış gibi geldi bana.
Ce- Her şey tamam şef.
Yani rakibiniz de güçlü bir rakip.
Benimki
Hafife almayın.
bir şey olmaz şef. Benim iki kuşaklık elim var.
İki...
Onun yaşı, yaşı kadar yıllık benim yemek yapmışlığım var şef.
Ya şef şurada üç yıldır falan yapıyor yemek şef, boş verin.
Şef, ortaokuldan beri yemekle ilgileniyorum.
Şef.
Evet.
Hatice de anca annesinin yaptığı yemekleri yiyor. Yani sizin şef.
Hayır şef. Öyle bir şey yok.
Umarım sizden bir şeyler almıştır, yoksa burada hiç şansı yok.
İnşallah e, iki...
Kaç dakika kaldı şef?
Son beş dakika. Aferin. Yani domateslerinizi doğramasını bile on... ayarlayın yani. Ne büyük ne küçük olsun.
Ben de şef.
Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kaldırın bayanlar ellerinizi. Evet, şimdi tabakları sırasıyla çağırıyorum. Önce Elif Hanım'ı alıyoruz. Gayet başarılı, güzel.
Yes şef. Afiyet olsun.
İnşallah lezzeti de güzeldir.
Eminim şef.
Şöyle.
Şef, sarımsağına, cevizine iyi baktım.
Sanki sarımsağı biraz fazla olmuş gibi Elif Hanım.
Ee, ben tadına eminim şef, tadından eminim. Kendime güveniyorum.
İnşallah.
Biraz baskın olmasını istedim. Domatesle yarışması gerekiyor. Çünkü çok az olduğunda da bu sefer yoğurt baskın oluyor.
Siz bu mezenin tadına baktınız mı?
Yes şef. Baktım.
Sar...
Memnunum, arkasındayım.
İyi bakalım. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun şef.
Hatice Hanım'ın tabağını alıyorum.
Bu arada.
Gayet güzel ve başarılı bir tabak.
Afiyet olsun şef.
Şimdi Hatice Hanım'ın tabağını bakıyoruz lezzetine. Hatice Hanım, size sorayım. Sarımsağına ve tuzuna baktınız mı?
Baktım şef. Ben de memnunum tabağımdan. İyi olduğunu düşünüyorum.
Diyorsun. Teşekkür ediyorum. Alabilirsin tabağını.
Afiyet olsun şef.
Şimdi puanlamaya geçiyoruz.
Yes şef.
İki tabak da gayet güzel, başarılı, lezzetli. Ama bir tabağı seçmek zorundayım. Diğer tabağın şeylerini söyleyeyim. Sarımsağı fazla olmuş Hatice Hanım. Tuzunu biraz fazlaya kaçırmışsınız. O yüzden birin
Sunum nasıldı şef, sunumlarımızı da?
sunumlarınız gayet başarılıydı. Beğendim. Ama ee, bir tabak seçmek zorundayım. Elif Hanım'ın tabağının gayet güzel tuzu, tadı, sarımsağı yerindeydi. Hatice Hanım biraz e, tuzunu ve sarımsağını fazlaya kaçırmış. O yüzden bugünkü MasterChef'liği birincisini ilan ediyorum. Elif Hanım, seni seçiyorum.
Yes şef, yes! İşte bu.
Daha bitmedi.
Bu tabak.
Daha bitmedi. Öbür videoda, öbür bölümde görüşeceğiz. Öbür bölüm bende.
Yes şef. Aynen.
Bende.
Benim tabaklarım görüşür şef.
Hayır, bende.
Eline yüreğine sağlık Elif Hanım.
Teşekkür ederim şef.
Afiyet olsun. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Konseptimizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.